Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Ben Yılmaz Hüseyin Ali. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayız. Ve arkadaşlar bu videoda yine Tunç'la birlikte Among Us oynayacağız.
Merhabalar.
Arkadaşlar merhaba Tunç.
Evet. Ben telefondan oynuyorum.
Benimle veya Tunç'la Among Us oynamak için kanala abone olup yorumlara yazmanız gerekiyor.
O bilgisayarda oynuyor.
Discord sunucusu açtım arkadaşlar. Onu da linkini bırakıyor. Bilirsem bırakabileceğim.
Benimkini de bırakırsan sevinirim. Ben söyleyeceğim sana.
Tamam, ben kanalını bırakacağım. Şurada ben genellikle böyle yürüyorum arkadaşlar ya. Hiç görev yapamadan geldi biliyor musun? Şöyle bakalım. Info kim?
Beni kestiler kanka.
Harbiden mi?
Evet.
Aga ben değilim. O zaman tabii ki de Lime. Bizim üstümüze atıyor ya. Dur ya, ben güzel yazamıyorum. Ben niye öyle bir şey yazıyorum ya? Bir tane lime yazamadım ya. Wow. Şuradan lime yani bu. Skip vote. Vartolu skip verme. Harbiden skip verme ya. Oy son anda. Bir de Tunç sen nasıl hemen öldün ya?
Öldüm, öldürdüler beni ya. Ya şey vardı yanımda.
Tunç kardeşin olabilir mi acaba?
Ya neyse. Yo, kardeşim yoktu lan. Kardeşim yoktu yanımda.
Arkadaşlar bir de böyle Among Us videoları için veya Brawl Stars videoları için kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Like de atın. Yoruma da oyun önerinizi yazın. Bastım. Bas bas. Tunç sen şu an kimin yanındasın? Kimi izliyorsun? Katilin yanında mısın? Şurada benim adminde görev varmış. Onu yap. Arkadaşlar bu arada Tunç'un kardeşi de bizimle oynuyor. O da hangi renk o? Mavi. Evet. Koyu mavi renginde o da adı White.
Anam emergency bas.
Arkadaşlar yeniden geldik. Ben bu adama verdim.
4 kişi kalmışız bu arada.
Aynen. Arkadaşlar kamerayı şurada bak.
Aa, imposter değilmiş lan o. Kesin cool ya.
Bence senin kardeşin ya.
Yok be, ben değilim.
Kardeşin. Sen değilsin zaten.
Ha kardeşim bilmiyorum.
Ha burada bir tane görev varmış. Oğlum uzak dur.
Şu abi görevi yapamıyorum. Ha? Oldu. Aga biliyordum. Harbiden biliyordum.
<laughs> Ceyda'nın yerine ben oynadım bu arada. <laughs> Anam kırmızı kırmızı kapı.
Hadi hemen dostumlara.
Ya hayır hayır. Ya Blue'yu verin bana.
Arkadaşlar biz yeniden başlattığımızda gelelim. Arkadaşlar şimdi 10 kişi olduk. Öyle başlatıyorum.
Tekrar başlıyoruz.
Arkadaşlar kanala abone olun. Video like atın.
Aynen.
Daha da sizden bir şey istemiyorum. Bu video crewmate olduk. Yapacak.
Ben de crewmate oldum.
Ben de
Ceyda ile ikimiz crewmate olduk. Sen de crewmate oldun.
Aynen.
Anam birileri...
al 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 al.
Aa bak Ceyda'nın crewmate oldun. Emergency'ye neden basıyorsunuz? Ya nasıl işsiniz ya?
Evet.
Kimse ölmedi. Eval. Kesin Eva ha. Kesin Eva. O bastıysa odur. Ben öyle düşünüyorum
Aynen öyle oluyor.
Tam yaptım.
arkadaşlar.
Tam benim neydi?
Arkadaşlar ben öyle düşünüyorum. Bakalım.
Kimdi?
Eva Eva. Kesin Eva. Yani ben öyle düşünüyorum.
Tamam.
Birincisi muhtemelen Eva.
Ben en son noktayı ben koyarım. Bu da benim şeyimdir.
Ay.
Kamera nerede olsun? Şurada olsun.
White yazılmadı için ben.
En son noktayı ben koyacağım. Şu yeşil de versin oyunu, ben Eva'ya vereyim. Yeşil hadi. Yeşil verme.
Yeşil. Tornayca.
Son nokta benden.
Tornayca.
Abi.
Ay anam.
İkisi de aynı almış.
Aga 3-3 ne ya?
Ana.
Tay. T.
Arkadaşlar kanala abone olun.
Dan dan
Hakkınızı helal edin.
Kimse beni öldürmesin. Şu görevi yapamıyorum ya.
Yaparsın yaparsın. Eva anam.
Ay.
Kesin Eva, kesin Eva. Eva beni öldürmeye çalıştı. Şimdi de sabotaj verdi.
Görev yapıyor gibi yapıyor, evet.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk gidin gidin gidin. Bir saniye.
Şu görevi bitirin, koşa koşa gidiyorum şu an.
Ben şuradan görev.
Gidemiyorum.
Çalışıyor bir dakika. Lütfen.
Gidemiyorum ya. Hı.
Lütfen yardım edin lütfen.
Gidiyorum. Aha bitti bitti.
Tamam bitti.
Küçük kardeşim.
Kazanamayacak.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Eva'dan uzak duralım.
Buradan bakalım. Tamam, Fields'e gidelim.
Bir saniye, bir kişi beni takip ediyor. Eva'yı gören var mı? Ben görev yapamıyorum. Görev yok.
Şu kablo görevde.
Arkadaşlar. Aa, ben buraya ilk defa görev yapmaya geliyorum biliyor musun?
Dead body.
Ev olmuş. Ev ölmüş.
Aa, Eva gitmiş. Eva değil mi?
Eva gitmiş.
Eva değil.
Kim o zaman lan?
Turnea olabilir mi?
Aynen o ben.
Ay bir dakika hiç bilmiyorum şu an.
Ben Turnea'dan Turnercia Sea'dan
Bence de o ya. Herkes ona verdi zaten.
Okuma okuma.
biraz şey oldu.
Fırında
Boşuna yazmışım.
Torn bir çay sallamış işte.
Tamam o elendi ya.
Lan ah iyi 4.
Kim bana verdi?
Bir kişi eledik en azından.
Vallahi kim vermiş? Ben vermedim vallahi.
Üçümüz de krem.
Allah'ın üzerine yemin ediyorum ben vermedim.
O
Tam biliyorum zaten.
senin kendi hesabın bence ya.
Hayır.
Tunç hesabı.
Nasıl ya?
Ya kim? Bence kilo verebiliriz bence.
It's me ile Avin Kerem da olabilir.
Arkadaşlar.
Burada durayım bakayım.
Tunç sana kışkırtma yapayım mı?
Yap.
Kabul. <laughs>
<laughs>
W A A D B.
Hemen Emer
Beni öldüreceksin.
3, 2.
Basma basma ya basma.
Şimdi arkadaşlar. Ha, basmayayım mı? Tamam. Görev yapayım o zaman.
Basma.
Nerede benim görevler?
Kayıp.
Ay öldü çocuk.
Buldum.
Kim?
Söylemem onu.
Aga sensin değil mi lan?
Söylemeyiz.
Şüphe etmiştim birisi.
Oha!
Oy.
Ben şüphe ettim ben.
Seni öldürdüğü anda yaptı değil mi?
Killa bak, Killa ile it's me.
Hayvan.
Killa ile it's me. Killa ile it's me.
Ki
Beni it's me'yi öldürdü. Killa'yı da şey öldürdüm.
Ben bu kadar info vereceğini bilmiyordum da tamam.
pembeyle şey pembeyle
Biraz kopya veriyoruz arkadaşlar.
Hı.
Kusura bakmayın.
Şuradan yazayım.
ben çünkü
Tabii ya aga.
Ölür öyle şeyler. Yani arkadaşlık arasında ölür.
Aynen.
O ölür demişim. Olur öyle şeyler. O yüzden sıkıntı.
Bismillahirrahmanirrahim. Verdim pinki.
Ver Killa'ya.
Ha tamam, ilk eğlendi ya.
Hayır. It's me gitti en azından. Killa'dan dikkat ol.
Evet. Tamam, bir impostor kaldı.
Aa, dikkat et. Killa'dan dikkatli ol.
Budur arkadaşlar.
Yanına yaklaşmasın.
Bir impostor kaldı. Tabii ben şimdi ne yapacağım? Hemen emergency basacağım.
Yavaş kız bir şey.
Adamı dur. Aa, o adam basacak.
bak kapattı, direkt kapattı kapıyı.
Şurada bakayım 13 saniye.
Sen neredesin?
Sayalım. Kaç saniye varmış?
Baksana Emergency'e.
8, 9, ay
Emergency.
Basamıyorum ben.
5,
Aa bahsediyorum. Şey diyorum, Ali'ye diyorum, Ali yenilmez biraz.
tamam 1, 3, 2, 1.
Clio şu anda şey yapıyor. Basıyor.
Bastım şu an.
Clio, Clio, Cli, Cli, ya, neyse artık. Pink, pink, pink,
Pink ya.
Ne öldürüyorum?
pink, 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 pink.
Dur ben de pink yazacağım. Pink.
Siz bizim yazdıklarımızı görüyor musunuz Ali?
Evet de. Hayır ya. Ölmüşlerin yazısını göremiyorum.
Aa, göremiyoruz.
Göremiyorlar.
Pink ya.
O da verdi.
Pink.
Ben de buna verdim. Galiba video burada sonlandırıyor. Evet.
Ne istiyor?
Bir odaya gidelim öyle sonlandıralım o zaman arkadaşlar videoyu.
Evet, aynen.
Aynen kazandık.
Bir odaya gidelim.
Impostor tamam.
Oh.
Odaya gidelim.
Bu elde yendik güzelce, tamam. Çok iyi. Nasılsınız arkadaşlar? Kamera hop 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 hop. Ben boşluğa basayım. Arkadaşlar artık bitirmenin zamanı geldi. Arkadaşlar kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Video like atarsanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.